Bazen en çok sevdiğin insanlar en çok nefret ettiğin insanlar olurlar. Çünkü kendileri değişime uğrayanlar başkalarına çamur atmaya bayılırlar. Değerini bilmeyenlere kadir kıymet öğretemezsin. Gitmek isteyenlere yol ver ki bırak seninle aynı şarkıyı söylemek isteyenler gelsin. Bu zalim dünyada başkalarının dizinin dibinde ağlayarak huzur bulamazsın. Gerçek huzur, hayattan bir şey beklemeden elindekilerinin kıymetini bilmek ve Yüce Allah'tan hayırlısını istemektir. Çünkü dünya kadar emeğin olan ve değer verdiğin insanların seni bir çırpıda unuttuğu, arkasından atıp tuttuğu kişilerle aynı sofrada buluştuğu, asla bir araya gelmem dedikleri kişilerle her eyleminin uyuştuğu, sırrını verdiğin kişilerin de sevmediklerinle aleyhinde konuştuğu bir zamanda yaşıyoruz maalesef. O zaman dua edelim ve diyelim ki Allah'ım bu kişilerin yüreklerimizi ezmesine, sonra da adam gibi ortalıkta gezmesine izin verme. İşte değerli dost, işlerine gelmediği zaman herkese bir kulp takan, tam ihtiyacın olduğu zaman da seni yarı yolda bırakan, yerli ve yersiz her işimize burnunu sokan, haklı ve haksız zeytinyağı gibi suyun üzerine çıkan, en ufak bir sıkıntıda tüm iletişim köprüsünü yıkan asalakları hayatınızdan temizleyin. Eğer sadece içine atarak geçiştirirsen, içine attıklarını içinden atamazsan mutluluğu yakalayamazsın. Belki de sen minnet duygusuyla her şeyi görmezden gelmeye çalışır, yoluna devam etmeyi denersin. Ama onlar ilk fırsatta seni kapının önüne koymaktan ve yok saymaktan çekinmezler. İnsanlar zahmetsiz elde ettiklerine karşı kör, kendiliğinden gelenlere nankördürler. Çünkü Rabbine ve peygamberine nankörlük edenler sana asla bonkörlük yapmazlar. Bu hayatta canımızı sıkan, moralimizi bozan, enerjimizi çalan, bizi maddi ve manevi çöküntüye uğratan her şey, ciğeri beş kuruş etmeyen insanları hayatımıza aldığımız için olmaktadır. Yani eşek olanlara melek muamelesi yapmak, sonra da kelek çıktı diye ağlamak nafiledir. Bırak iplerini omuzlarına at, nereye giderse gitsinler. Bizden uzak, Mısır'a sultan olsunlar. Hayat bizleri kayıtsız ve şartsız seven insanlarla çok daha güzel. Hemen yanı başımızdalar. Sadece bakış açınızı değiştirin ve gerçek mutluluğu yakalayın. Yaşamak kimseden bir şey beklemek değil, yiğitçe huzura ve mutluluğa talip olmaktır. Bunu yapabilecek gücün de, imkanın da, zamanın da var. Yeter ki zamanım yok sözünün dünyanın en büyük hapishanesi, tam elde edecekken vazgeçmenin de mutsuzluğun tek sebebi olduğunu unutmayın.